Parkımız
Tam bana bak. Araban tam
kelebek camımızla dubamızı paralel getirdikten sonra, evet Mehmet tam sağ yap.
topluyorsun. Hiç bozma. Bozma önce. Hayır hayır.
Tam sağ. Yavaş yavaş gel bakalım. Gel. Yavaş yavaş. Sol kelebek aynadan
Gelin bakalım. Boşal. Boşal. Tamam, inin bakalım.
birinci dubayı görüyoruz. İkinci dubayı görüyoruz. Hafif arayı biraz sarı çizgiyi görecek. Heh, tamam, yavaş. Yavaş. Şimdi yavaş yavaş geliyoruz. Bekle. Bekle. Şimdi kelebek aynamızla, buradaki kelebek aynamızla dubamızı paralel getiriyoruz. Şimdi tam sol yapıyoruz. Tam sol.
Şöyle de olabilir. Şöyle iki teker
Gel Mehmet. Hiç oynatma direksiyonu, gel.
biraz orada biraz burada.
Gel.
Ama biri orada biri burada olmuyor.
Gel.
İkisi beyazda olmuyor.
Evet gel. Gel, gel, gel. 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 Bak. Tam sol yap. Biraz daha gel. Biraz daha gel. Düzle. Biraz daha. Biraz daha. Tamam. Tamam. Şimdi düzle. Tamam. Evet. Paralel parkımız oldu. Ne yapıyoruz? Sol sinyalimizi veriyoruz. Tam sola kırıyoruz. Yavaş yavaş. Evet, çıkıyoruz. Topla. Paralel parkımızı tamamlamış oluyoruz.